Merhaba arkadaşlar, ben size bu videomda e, minyon, minyon temalı takıları göstereceğim. Hadi başlayalım. Bu arada yine ışık yok. Evet arkadaşlar, bu kolye var. Çok güzel. Ben en çok bunun altındaki muzlara sarılmış olanı sevdim. Çok tatlı arkadaşlar bu kolye. İnanılmaz güzel. Ee, ben böyle bunlardan olacak ama ben böyle kocaman bir bob olacak böyle. Ee, böyle e, ağacımızın içinin biraz daha küçüğü. Tam böyle el, yumruk yapıyoruz ya elimizi. Oranın şu bileğimizle parmaklarımızın oranın arası kadar böyle uzunlamasına bir bob olacak. Ona ben bayıla bayıla takarım ama çok tatlı olur. Böyle öyle bir şey çok istiyorum arkadaşlar. <laughs> Öyle bir şey göreniniz olursa lütfen yorumlara yazsın. Sırada bu var arkadaşlar. Bu şöyle bir şey. Bu taraf, şu taraf, bu taraf, bu tarafta ve bunun içi açılıyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kolye arkadaşlar. Ben yine bunun bir tarafında bob olacak, bir tarafında benim resmim olacak. Öyle e, bunları birleştirince çok güzel bir görüntü çıkacak arkadaşlar. Ben de öyle bir şey istiyorum. Yine gören ne olur yorumlara yazsın. Şimdi bu var arkadaşlar. Diğer kolyenin tarzından. Bu da çok güzel arkadaşlar. Ee, böyle bunu önce anahtarlık sanabilirsiniz ama bunun kolye olanları da var arkadaşlar. Bunun öncekini de anahtarlık sanabilirsiniz ama bunun kolye olanları da var. Yine söyleyeyim arkadaşlar. Bu var arkadaşlar. Bu da e, çok güzel bir kolye. Yine işte benim Bob'u anlatmak istediğim de bu. Orasında ucunda Bob olacak. Elinde ayıcığını tutacak. Öyle bir. E, ben bir kere görmüştüm internette. E, belki bulabilsem size de gösteririm. Öyle bir şey göreniniz varsa lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, sırada bu var. Bu da çok güzel bir bilezik arkadaşlar. Ee, hepinize böyle bir şey <laughs> gördünüz mü diye yine sorum. Göreniniz varsa lütfen yorumlara yazsın. Koşa koşa gidip almak istiyorum. Evet arkadaşlar, yine e, karşınıza bileklikler çıkıyor. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Tabi boblusu olsaydı onu daha çok severdim. Çok güzel arkadaşlar. E, hepinize böyle bir şey almasın, e, hepinize böyle bir şey yine soruyorum. Göreniniz olursa lütfen yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar, sırada bu tatlı küpeler var. Bunların küpe olduğu pek açık değil ama böyle küpeler var arkadaşlar. Çok tatlılar. Hepinize almayı tavsiye ederim. Yani bulursanız tabii ki çok güzeller. Bu da var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Minyon. Ee, aslında diğeri kadar güzel olmasa da e, bu da çok hoş.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Diğer videomda görüşmek üzere.